Evet arkadaşlar, öncelikli olarak merhabalar. Gelin birlikte bir trigonometri sorusunu inceleyelim. Şimdi bakalım, burada ABC üçgeni verilmiş ve bu ABC üçgeni içinde bir alfa açısı verilmiş. Bu alfa açısının da kosinüs değeri verilmiş. Bir de AD uzunluğu verilmiş, BC uzunluğu verilmiş. Benden ABC üçgeninin alanı isteniyor. Peki arkadaşlar, alan ne biliyorum ben? Taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da açı var, kenarlar var eksik olsa da sinüs alan formülü var değil mi? Öncelikli olarak benim burada sinüs alfayı bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar kos alfa eksi 3 bölü 5. Açı 180'den küçük ama kosinüs eksi. O zaman demek ki sinüs pozitif. O zaman neyi bulabilirim? Sinüsü bulabilirim değil mi? Kos alfa 3 bölü 5 ise komşu hipotenüs. O zaman karşısı 4. Peki burada sin alfa 4 bölü 5 midir arkadaşlar? 4 bölü 5'tir. Peki buraya geçmeden önce o zaman ben hemen size şurada bir sinüs alan formülünü hatırlatayım. Buraya beta diyelim. İşte A, B, C olsun. Peki ben buradaki alanı nasıl buluyorum arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs beta ile buluyordum değil mi? Peki o zaman ben şimdi buradaki eksik olan kenarları bulmam lazım. Peki ben buraya x desem buraya 12 eksi x diyebilirim. Doğru muyuz? Bir de burası alfa ise burası beta. Peki alfa artı beta 180 derece. Alfa artı beta 180 ise sin beta da buradan 4 bölü 5 gelir mi? Çünkü alfa artı beta 180, sinüs birbirini 180'e tamamladığı değerlerde sinüs değerleri aynıydı değil mi? Peki o zaman şuradaki gelin alan formüllerini uygulayalım. Hemen birinci üçgendeki alan formülünü uygulayacak olursak 1 bölü 2 çarpı x çarpı 10 çarpı sin alfa. Sin alfa değerini biliyorum. Yerine yazalım 4 bölü 5 artı. Şuradaki üçgene geçiyorum. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 12 eksi x, aman parantezlere dikkat, çarpı sin beta. Sin beta da 4 bölü 5 değil miydi arkadaşlar? Hadi bakalım şunları bir sadeleştirmeleri yapalım. Burası 2. 5 ile de şunu sadeleştirelim. 2, burası 4x. Artı. 2 ile 10'u sadeleştirelim. 5. 5 ile 5'i sadeleştirelim. 4 burada kalsın. 4'ü içeriye dağıtacağım. 48 eksi 4x. Bak sen şu Allah'ın işine. Eksi 4x artı 4x. Hadi sadeleştirelim. Geriye 48 kalır. Cevap Adana'dır.